6. Tevrat Yaratılış bölümü, Yaratılış 21, 12-21 arası. Ancak Tanrı İbrahim'e, oğlunla cariyen için üzülme dedi. Sara ne derse onu yap. Çünkü senin soyun İshak'la sürecektir. Cariyenin oğlundan da bir ulus yaratacağım. Çünkü o da senin soyun. İbrahim sabah erkenden kalktı. Biraz yiyecek, bir tulumda su hazırlayıp Hacer'in omzuna attı. Çocuğunu da verip onu gönderdi. Hacer Beerşeva çölüne gitti. Orada bir süre dolaştı. Tulumdaki su tükenince oğlunu bir çalının altına bıraktı. Yaklaşık bir ok atımı uzaklaşıp oğlumun ölümünü görmeyeyim diyerek onun karşısına oturup hıçkıra hıçkıra ağladı. Tanrı çocuğun sesini duydu. Tanrı'nın meleği göklerden Hacer'e, "Neyin var Hacer?" diye seslendi. Korkma, çünkü Tanrı çocuğun sesini duydu. Kalk, oğlunu kaldır, elini tut. Onu büyük bir ulus yapacağım. Sonra Tanrı Hacer'in gözlerini açtı. Hacer bir kuyu gördü. Gidip tulumunu doldurdu, oğluna içirdi. Çocuk büyürken Tanrı onunlaydı. Çocuk çölde yaşadı ve okçu oldu. Paran çölünde yaşarken annesi ona Mısırlı bir kadın aldı. Tevrat'ın bu kısmında Hazreti Hacer'den doğacak çocuktan bir ulus yaratılacağı bildirilmiştir. İşte bu ulus Hazreti Peygamber ve İslam ümmetidir. Zira Hazreti İsmail'in neslinden Efendimiz'den başka peygamber gelmemiştir.